Kıymetli aboneliklerimiz canlı ıslak, harmanlık ve geçecektir. Hoş bir gün size rakişe geldik. Damaz koyup verelim. Damazımız 23. yıl. Şots Prafke, kızık diyelim, Şots Prafke. 21 milyon 500 son problem verelim. Aylık doları 3 milyon 400 den çıkardı. 22 milyon 500 et koyarız. 1 milyon sonra marzarlattık. 21 milyon 500 bilen. 3 milyon 400 den aylık doları. Şots Prafke, 1. nüsyon bilen. Alasla iyi reformlar tarzı kayıt sizlerden. Şots Prafke, 5 yıl müddete çıkardı. Damazımız zor mu? Maviş plus yana bir mashina aytamiz matiz ikki ming uchinchi yilda ishlab kechirasizlar tiko ikki ming uchinchi yilda ishlab chiqarilgan bahosi o'n besh million 500 yuz ming so'm foydalanuvchilar uchun noni bor taqlab turib sotilsa bo'ladi 2003. ming uchinchi yil tex pasport ham ikki ming uchinchi yil o'n besh million besh yuz ming so'm pula beriladi naqd pula и e, bartira damas ikki mashinamizni qo'ydik kechasi bilan shu yerdamiz kelverizrtosavdoda xizmatdamiz yan mash asi y aytib o'tasizlar rahmat